Merhaba çocuklar. Öykü meyveleri dilimliyor bugün. Öykünün havucu var. Üzümü var, biberi var, bir de çileği var. Öykü o ne kızım? Şu anda neyi dilimliyorsun? Aa. <laughs> Olmadı, bir daha. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha kızım, bir daha. Aa, bir daha. <laughs> Öykü onun rengi mor. Mor üzüm. Alkış. Tebrikler. Dilimledin. Peki sırada ne var kızım?
Bu.
Aa, onun adı ne?
Bibek.
Biber. Yeşil biber. Biberler yeşil olur. Tabii kırmızı biber de var ama bu yeşil. Öykü biberi de çok seviyor. Çünkü Öykü meyveleri ve sebzeleri çok seviyor. Yeşil biber.
Oh yeah.
Tebrikler. Oley!
Oh yeah. Oh yeah.
Yaşasın. Evet, ne kaldı?
Oh yeah.
Öykü, havuç kaldı. Alkış. Havuç kaldı kızım. Hadi havucu da dilimleyelim.
Acı.
Aa, biberi çok seviyor benim kızım. Yeşil biberi çok seviyor. Havuç da turuncu. Ama onlar oyuncak olduğu için biz ağzımıza sürmüyoruz aslında, değil mi kızım? Şakadan ham nam nam yapıyoruz biz. Evet. Aa, Öykü bak, havucu gördün mü? Havucumuz kalmış, dilimlenmemiş. Aa, Öykü üzümü dilimlemeyi çok sevmiş. Bir daha üzümü dilimleyecekmiş demek ki. Hadi bebeğim. Hadi Öyküşüm. Aferin, aferin, aferin. Mor üzüm. Tebrikler. Turuncu havuç. Kırmızı çilek, yeşil biber. Öykü renkleri öğreniyor. Meyve sebzeleri öğreniyor. Öykü tekrar birleştiriyor. Tekrar dilimleyecek. Aferin Öykü'ye. Hop. <laughs> O ne kızım?
Acı.
Aa, çilekle biber bir araya gelmiş. Aa, Öyküş. Aa. Evet, şimdi yeşil biberler bir araya geldi.
Öykü meyveleri dilimlemeyi çok seviyor. Ayrıca meyveleri, sebzeleri de çok seviyor. Biz, biz böyle devam edeceğiz meyveleri, sebzeleri dilimlemeye çocuklar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Anne, anne.
Evet, ben biberimi yiyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.